Merhaba arkadaşlar. Şu güzel manzaranın eşliğinde biraz sohbet edelim istedim. Biraz da manzarayı da çekeyim size. Bizimkilerle birlikte geldim ama onlar daha aşağıda kaldılar. Ben önden hemen tırmandım. Şimdi burada hem biraz soluklanıyorum hem de onları bekliyorum, bizimkileri. Böyle yerleri çok seviyorum ben. Çok güzel. Rahmetli babamla da gelirdik. Buraya hep çıkınca rahmetli babamı hatırlıyorum. Şehir hayatını pek sevmiyorum ben. Trafik, gürültü. Ben böyle yerleri daha çok seviyorum. Çünkü böyle hava, böyle yerler hem insana huzur veriyor, hem sağlıklı, şifa, temiz hava, oksijen. İnsanı dinlendiriyor böyle yerler. Şunu çok güzel. Estiği zaman çok güzel oluyor. Püfür püfür esiyor. Şurada bütün şehir ayaklarınızın altında. Ben de şu ağacın dibinde oturmuşum. Çok tam böyle kafa dinleyecek bir yer. Çok güzel, huzurlu. En büyük hayalim böyle bir yerde yaşamak. Şehirden uzakta, doğayla iç içe, bahçeli. Özellikle hayvansever olarak. Umarım benim gibi böyle doğayı seven insanların hoşuna gider bu çektiğim görüntüler. Oturduğum için hep aynı yeri çekiyorum doğal olarak. Çünkü oturuyorum. Oturduğum yerden çekiyorum. Biraz soluklanayım istedim. Ama buraya tırmanmak inanın hiç kolay değil. Daha da tepeye tırmanacağız. Bizimkileri bekliyorum. Bizimkilerin de buraya gelmesini bekliyorum. Kanalıma abone olan herkese de çok teşekkür ederim. Gerçekten abone olduğunuz için. Yalnız bir sistemim olacak müsaadenizle. Genelde videolarımı kanalıma abone olmayanlar izliyor büyük çoğunlukla. Yani onlar da kanalıma abone olup bana destek verirlerse çok mutlu olurum, çok sevinirim. Yani beni çok mutlu edersiniz kanalıma abone olursanız.
Kendimi çekmiyorum çünkü kendimi çekmekten hoşlanmadığım için. Her insanın bir yapısı, fıtratı vardır. Yani benim de fıtratım böyle. Kimi fotoğrafını paylaşmayı sever, saygı duyuyorum. Kimi benim gibi paylaşmayı sevmez. Yani biraz utangaç bir yapım var. Bu yapım değişmedi. Umarım böyle kabul edersiniz beni. Bu arada burası gerçekten çok güzel. Yani böyle yerlere gelince o kadar mutlu oluyorum ki ruhum adeta huzur buluyor. Çok güzel yani şu anda çok mutluyum. En büyük hayalim işte az önce de bahsettiğim gibi böyle bir yerde yaşamak. Özellikle de hayvansever bir insan olarak. Yani gönül isterdi ki hayvanlarımı da buraya getireyim. Sokaktan kurtarıp sahiplendim ama onlarla böyle dağa çıkmam imkansız bir şey. Yani kendim birazcık zor çıkıyorum. Çünkü gerçekten çok engebeli, çok şey. Yani bütün şehir gözüküyor. O kadar güzel ki yani ben böyle sessiz, sakin, huzur dolu yerleri seviyorum. Hele rüzgar esince oh mis gibi oluyor. Ama tabii böyle yerlere tek çıkmamak lazım yani. Ben de tek çıkmadım. Bizimkilerle birlikte çıktım. Onlar dediğim gibi aşağıdalar. Çünkü yani tek başına çıkmak doğru bir şey değil. Malum yani bu kadar kadına şiddet varken. Mutlaka çıktığınız zaman yanınızda yani birileri olsun. Yalnız asla çıkmayın. Bizimkiler halen bu arada gelmedi bu tarafa. Belki birazdan gelirler. Şurada da sarı çiçekler var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Biraz uzak olduğu için gözükmeyebilir. Kuşların sesini duyuyor musunuz? Ne kadar güzel. Burası böyle güzelse kim bilir cennet ne kadar güzeldir. Rüyamda hep böyle yerlerdeyim. Hep böyle güzel yerlerdeyim. Cennet misali. İnşallah cennete gitmeyi de Rabbim nasip eder. Amin. Rabbim bana ve isteyen tüm hayvanseverlere böyle güzel bir yerde yaşamayı nasip etsin.
Kuşun sesine bakın. Çok güzel. Gökyüzünün mavisi, dağların yeşili. Muhteşem. Bir yanda da şöyle bina, bina, bina. Sizce hangisi daha güzel? Böyle binalar mı yoksa böyle yemyeşil güzel yerler mi? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sıkılmadan izlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone olurlarsa çok mutlu ederler beni. Hepinize sevgi dolu güzel günler dilerim. Dualarınızda inşallah beni unutmayın. En önemlisi Filistin'i unutmayın. Filistinli kardeşlerimize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Buradan size kocaman sevgiler, saygılar.